Agalar bir şey diyeceğim size. Oğlum şu emojiye baksanıza. Kafa sallıyor böyle. Tam bir rakçı balık ya. Emoji güzel bu arada, sarıyor. Yani böyle bir emojiyi şimdi ve kıyafeti almazsak bence ayıp olur. Hepinize yeni bir New State Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden New State'te sandık açılımına devam ediyoruz. Şu an hesabımızda altmış bir bin dört yüz yirmi N C var ve bugün sizinle birlikte önce Royale Pass'ımızı açacağız. Daha sonrasında ise evet, o sandığı açacağız. Şimdi agalar hemen şuradan Royale Pass kısmına dokunuyorum ve yeni gelen Royale Pass bizleri burada bekliyor. Böyle bir Royale Pass gelmiş. Burada bir levelde bir U M P desenimiz var. beş levelde Thompson desenimiz var. Ondan sonra burada on levelde böyle bir çanta desenimiz var. Aynı zamanda işte burada madalyalar, B P'ler falan filan bayağı bir şey var. Burada avatarcığımız var. Özel bir şöyle bir emojimiz var. Emojimizi sizlere göstereyim. Böyle hani şey vardı ya, unuttum, Nusret abimiz var ya, hani tuz çırpıyor böyle. Onun gibi tuz çırpıyor. Ondan sonra başka ne var? Böyle sizin ilginizi çekebilecek, yani benim de ilgimi çekebilen. Böyle bir tane molotof deseni var abi. Yani çikolata şurubundan molotof deseni yapmışlar. Yani hiç görmediğim bir şey bu arada. Böyle bir şapkamız var. Böyle bir mavi setimiz var. İki, burada bir iki level çantamız var. Burada setimiz var abi ki setimiz bayağı güzel olmuş diye düşünüyorum çikolata seti olarak. Şöyle hemen o zaman Elite Royale Pass'ımızı bir açalım. Premium Pass'ımızı açtım. Ve gitti. Bu arada bir tane de yakın silah olarak dondurma çubuğu var. üç seviye kask, şey üç seviye çanta, iki seviye kask. bin beş yüz, okey, okey. Güzel, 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 güzel. Ferdi bunu sevdi hocam. Şöyle şunları alalım. Yani açıkçası bence güzel yapmışlar. Ön ayarı etkinleştir ve on altı levele ulaştık Royal Pass'ta şu an. Güzel agam. Şöyle hemen hızlı bir şekilde Royal Pass'ımızı ben fulllemek istiyorum. Şöyle bastım gitti abi. on üç bin N C gidiyor. Ve oğlum böyle de gidince çok gidiyor ya, bir dakika. E, ufacık açsam, bir otuz beş yapsam, geri kalanını öyle açsam. Şöyle otuz beş levele ulaştık. Hepsini al dedim. Onayla. Bir provi simgesi verdi. U M P deseni verdi. Güzel. Thompson deseni. Tommy Gun. Vanilya ayakkabısı. Bir level çanta. Ayakkabı. Bir provi simgesi daha. Bal becca eldiveni. Tuz atma emojisi. Baya güzel bu arada tuz atma emojisi. Bir tane çerçeve verdi. Bir çerçeve daha verdi. Eldivenlerimizi verdi ki baya güzel oldu. O zaman abi şimdi fullleyebiliriz. Bak böyle bir tık daha şey gibi geldi. Sanki az basıyormuşsun gibi. Hepsini al dedim aga. Onayla.
Çoko vanilya şapkası. Bal ve kıyafeti. Dondurma çantamızın iki seviyesi ve Çoko vanilya kostümü. Bu arada ben kostümü bayağı beğendim. Biliyorsunuz ki en son e, köpek setini çıkartmıştık abi. Yani şimdi de artık Royal Pass'ta bu var. Ki bence bu bayağı güzel diye düşünüyorum. Benim ilk çıkarttığım hocam muzlar. Yani muzları bilenler bilir. Bence bu sette bayağı güzel. Yani Ferdi bunu sevdi hocam. Böyle şunun kolları var. Böyle kollarını takalım. Ayakkabısı var. Ayakkabıyı taktık. Sonra çantası var. Böyle. Ve çantamızı takalım abi. iki level yeni çantamızı. Dondurma çantası. Tamam, güzel. Şu dondurma çantamızı taktık. Bayağı güzel oldu diye düşünüyorum. Ee, kafası olarak da şu var abi. Tamam, kafamızı da taktık. Kas desenlerini değiştirmeyeceğim. Ee, kas desenlerimi seviyorum. Bir tane de şöyle bir gözlük taktık mı? Yani bak şu an bayağı güzel oldu. Silah deseni olarak da zaten ve U M P'ye bir desen gelmişti. Şöyle U M P'mize takalım abi. U M P deseni yoktu. Tommy Gun'ın da yokmuş. Onu da taktık. Başka var mı? Bir tane de dondurma şeyimiz vardı. Yakın dövüş silahı abi. Dondurmayla adamın kafaya vuracağız. Güzel güzel. Yani bayağı güzel şeyler gelmiş. Şöyle bir tane de çikolata sosu molotofa var abi. Çikolata şurubu. Sosu, molotofu, şurubu. Yani bayağı güzel oldu bence ya. Şimdi geri kalan kırk beş bin N C'mizde de ise o balina sandığını, Yunus devresi. Yani Yunus, balina aynı şey gibi geliyor ama farklı şeyler aslında. Şöyle ilk önce bakalım B P'ye ne gelmiş. Buradan alabileceğim bir şey yok. Şimdi önce şurada bir Groza sandığı gelmiş. Bu Groza sandığını açabilmem için beleş şeylerden var. Önce Groza sandığını bir açalım o zaman. Baş çıktı. Sıkıntı yok. Bir tane daha bastım. Ucundan şöyle açtım. Mavi. Yani Groza'yı çıkartabilsem çok zor. Çünkü Groza'nın abi yani full versiyonu ve ölüm mesajı yani bayağı iyi. Baksana bak. Geliyor hop bir kalp. Sandık bu şekilde. Yani Groza'nın full hali bu şekilde. Söz size de agalarım yani, siz düşünün. Ben daha fazla bir şey diyemiyorum. O kadar iyi ki. Yani diyecek bir şey bulamıyorum abi. O kadar yani. Mavi daha çıktı. Sıkıntı yok. O zaman şöyle yapalım. Ee, şuradan bakayım başka sandık kuponu ne var? Bir tane Royal sandığım varmış. Onu da açalım. Geç dedim. Hayalet var. Kırmızı çıktı. Vallahi.
Hala şansımızdayız abi. Tek bildiğim o. O zaman abi bir tane bence bir üç bin N C verip onu açtım ya. Ucundan. Aga bak şimdi buraya sandıkta ben ne zaman onunu bassam baş veriyor. Hani böyle çaktırmadan bir pembe bir şeyler versen. Çaktırmadan. Hani full mavi değil de ucundan bir pembe bir şey. Mor çıktı. Agalarım sizlere bir öneridir. Sakın Royal sandığı onunu açmayın. Tek tek açın. Buradan ben tekrardan Groza sandığıma geleceğim bu arada. Şöyle bir tane bastım. Geç dedim. Mavi çıktı. Acaba Royal sandık yerine gelip buna bassaydım bunda mı kırmızı verecekti? Bak şu an bir böyle bir şüphe uyandırdı yani hani. Verecekmiş de vermemiş. Gene mavi verdi. Sanki böyle yapmış gibi hissettim. Tamam. O zaman bak şimdi. Şunu açayım. Bak bekle, bir tane tekli açmayayım hatta, dur şöyle yapayım. Bak bir tane onlu bastım. Kesin pembe geldi. Bak kesin geldi yani, ben biliyorum bu sandığı bak. Dedim. Yani Royal sandık açacağına gel yeni gelen sandığı aç, her türlü bir şey veriyor. Balina'nın şöyle bir şeylerini mi alsak ki? Bir tane M K deseni verdi. Pembe olarak. Ters kalpli güneş gözlüğü güzel, eyvallah. Gözlüğe ihtiyacımız var, güzel oluyor. Kombinlere güzel gidiyor aga gözlük. Bunun kafa kırık. Tamam. Tekrardan o zaman Groza sandığımıza gelelim. Şurada on tane materyalim var. Açtım. Biz Groza'dan sanki hiçbir şey alamayacağız gibi geldi. Bir daha bastım. Geç dedim. Niye vermiyor bir şey? Bak şu Yunus balığı daha şanslı. Ya buradaki emojiyi çıkartırsam bu arada baya güzel olacak. Bir de sevgili dans var ama şu daha iyi ya. Kafa sallama. Bence bayağı iyi. Bastım bir onu daha. Soldan mavi mi çıktı? Hayır. Öyle bir sürpriz yapma bana. Bak şimdi biz seninle anlaştık, sen bana kırmızı vereceksin. Mavi değil hocam. Mor verdi. Paltolon. M dört yüz on altı deseni verdi. Pembiş. Çoraplı ayakkabı. Yani ben de e, yükseltilebilir M dört olduğu için hani bunu takmayacağım. Ve bir tane tekli bastım o zaman. Soldan açtım. Abi verdi. Ferdi üzgün. Okey, bu kombin bende var hocam. Şimdi ee, ne yapsam diye bir düşündüm.
Bastım ya. Şöyle ucundan kırmızı. Acaba o emoji gelir mi ya? Bak balina kıyafeti de olabilir. O emoji de olabilir. Ama emoji çıkarsa daha güzel olur. Çünkü emoji cidden güzeldi. İlkinden geldi. Mutant deseni mi? Tamam eyvallah, teşekkür ederim ama hani set ya da şey versen. Pembiş. Tava verdi. Şanslı Yunus tavası. Bir kırmızı daha mı? Pembe geldi. Paraşüt eyvallah, yorulduk paraşütten. Bir kırmızı daha geldi. Ama ya kanka bu ne ya? İki tane mutant çıkarttım ama. Ete, ya ben iki tane mutantı ne yapacağım abi? Bu Ferdi ne yapsın siz söyleyin ya. Bir tane verse de kanka. Verdiği mutant da bu bu arada. Deseni güzel eyvallah. Ondan yana sıkıntı yok da hani hocam. Yani hani hani şu motor da güzelmiş ha. Ya bir tane tekli bastım. Geç dedim. Abi çıktı. Tamam, sıkıntı yok. O zaman bir onlu daha geldi bence. Evet. Satın aldım. Lütfen emoji çıksın, lütfen lütfen. Mavi mi? Kandırıyorsun değil mi? Bak. Öyle şakalar yapma bana. Bence kırmızı vereceksin de sen kandırıyorsun beni. Yani. Hakeme de seni. Ama şimdi yani böyle. Bak ne güzel kafa sallıyor bana, bundan ver. Pembiş geldi. Pembiş deyip kırmızı verebilir mi acaba yani? Çok zor ama zorlayalım şansımızı. Hadi pembe deyip bir kırmızı ver oradan bana. M dördü bir daha verdi. Ben de var. Bir seviye kaskı geldi. Güzel, eyvallah. Hmm, baş çıktı hocam. Bir tık üzgün Ferdi. Şimdi arkadaşlar bize yeni bir M dört çıktı ama o M dörde bence hiç gerek yok. Bu arada şu set bayağı güzel bir set. Hani pelerini benim bayağı hoşuma gidiyordu. Bende yoktu. Bu eskiden vardı bu arada. Rüya sandığa geldiği için tekrardan gözüküyor. Ya da Rüya sandıktan çıkartmışlardı, ben unuttum. Ama yani bu set vardı. Onu hatırlıyorum. Gayet iyi hatırlıyorum. Bu set vardı. Burada yeni pantoloncukları falan filan çıkarttık. Daha sonra burada şöyle bir gözlüğümüz var ki bence bu gözlük yani güzel. Ferdi bunu sevdi. Yeni silah desenlerimiz var ama A K ya da şeyi değiştirmeyeceğim. Çünkü yükseltilebilir silah varken ne gerek var? Mutant çıkarttık abi. Yani Ah mutant ah. Ah mutant ah. Bizi batırdın bitirdin mutant. Şuradan şöyle bir M K'ya da şu deseni takalım. Keşke yani daha şey olsaydı ama yani böyle emoji verseydi güzel olurdu, vermedi. Kalkan desenimiz vardı biliyorsun, onu da çıkartmışım. Yeni bir tane paraşüt geldi, şu paraşütü de kullanalım. Başka emoji çıkaramadık bu sefer. Genellikle hep bir tane bir emoji alırdım. Ayakkabı olarak böyle bir ayakkabıcığımız var. Bunu da takalım. Okey. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki New State Mobile videomda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.